Selamlar Rüzgar kardeşim. Ya Mustafa Zengin kardeşim, tarikatçı, evet tarikattayım yani. Nakşibendi tarikatı Halidi kolundayım. Ne var bunda, zikrediyorum. Allah'ı zikretmekte, Allah'ı anmakta ne, niye sorun e, teşkil ediyorsun ki Mustafa kardeşim yani? Şimdi bir insan bak, şimdi cemaat dedin, şimdi tarikat dedin. Kardeşim cemaat bir, iki, bir kişiyle toplanıp sohbet etmektir. Tarikat Allah'ı zikretmektir. Allah'ı anıp haramlardan uzak durmak, helallere yönelmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetullah'ını yaşamaktır. Ya burada niye sorun teşkil ediyorsunuz ki? Ha, bir sürü sıkıntılı cemaatler, e, efendim ya da işte e, tarikatlar vesaire, şeyhler, sahte şeyhler vesaire var. Sahte cemaatler vesaire, insanları yanlış yönlendirilen kişiler var, yok değil. Ama bu kalkıp da cemaat lafzını ya da tarikat lafzını kötüleme babında kullanmayın bunu değerli kardeşim yani. Sen zikretmiyor musun? Allah'ı zikretmiyor musun? E Kur'an okuyorsun. Kur'an da bir zikir. Sen de tarikatçısın o zaman.